Aşağıdakilerden hangisi Akkoyunlu Devleti ile ilgili yanlış bir bilgidir diye bir soru gelmiş arkadaşlar. Akkoyunlu Devleti İran bölgelerinde kurulmuş olan bir Türk devletidir arkadaşlar. Zaten Edirne şıkkına baktığımızda da İran bölgesiyle alakalı olduğu verilmiş. İran bölgesi doğrudur. En önemli hükümdarı Uzun Hasan'dır. Evet arkadaşlar, Akkoyunlu hükümdarın en önemli hükümdarıdır Uzun Hasan. Dolayısıyla Denizli'de doğrudur. Kur'an-ı Kerim'i Türkçeleştirdiler. Evet, dünya tarihinde Kur'an-ı Kerim'i Türkçe'ye çeviren ilk devlet Akkoyunlu Devleti. İkinci devlet ise Türkiye Cumhuriyeti'nde Mustafa Kemal'in emriyle Elmalılı Hamdi Yazır olmuştur arkadaşlar. Dolayısıyla Ceyhan şıkkı da gitti. Dede Korkut hikayelerini yazılı hale getirdiler. Evet, edebiyata böyle bir katkıları olmuştur tarihe de arkadaşlar. Dolayısıyla Bursa şıkkımız da gitti. Yavuz Sultan Selim döneminde yıkıldılar. Akkoyunlu Devleti Otlukbeli Savaşı'nı yaparak ve yenilerek Fatih Sultan Mehmet döneminde yıkılmıştır arkadaşlar. Yavuz Sultan Selim döneminde yıkılan devletin adı hatırlayın Safevilerdir arkadaşlar. Onlar da Çaldıran Savaşı sonrası yıkılmıştı. Başarılar diliyorum. Kolay gelsin.